Sözlüğü yazar iken özellikle de kelimelerin ilk kullanımlarına yönelik atıflarınızda izlediğiniz strateji ne idi? Nişanyan sözlüğün kaynaklarından ve yazım süreciyle usulünden bahseder misiniz? Bir saat on bir dakika olmuş da bu sorunun cevabı biraz uzun sürer. Olsun. Nişanyan Sözlük bin dokuz yüz doksan beş doksan altıda çok gayri ciddi, e, boş vakitlerde yapılacak bir proje olarak çıktı ortaya. Böyle büyük iddiaları olmayan bir e, çalışma olarak çıktı ortaya. İlk başta şeydi fikir. E, Türkçenin en iç katmanına sızmış olan, e, Türk kökenlidir diye zannettiğin fakat e, Farsça veya Rumca veya diğer dillerden alıntı olan kelimelerin kelimelere örnekler. Yani hafif bir kitap. Bu iş büyüdü. bin dokuz yüz doksan dokuzda zannediyorum. Ee, ilk kez ciddi bir şekilde e, şeye geçtim. E, Türk Dil Kurumu'nun yazım kılavuzundaki bütün kelimeleri bir veri tabanına aktardım. Veri tabanıyla çalışmayı e, bir önce Access kullanıyordum. Sonra başka bir veri tabanı sistemi kullanmaya başladım. E, bütün kelimeleri aktardım. Bunların kökenleri konusunda şöyle bir hadise var. Kelimelerin yüzde doksan beşinin kökeni e, aşikardır. Yani e, bir şey keşfedilecek bir şey değil. Yani hangi kelimelerin Arapça olduğu, hangi kelimelerin Fransızcadan alıntı olduğu, hangi kelimelerin Farsça olduğu, hangilerinin öz Türkçe yani Asya Türkçesinden kalıntı olduğu üç aşağı yüzde doksan beş oranında bellidir. Ee, yani ne bileyim istihza dediğin zaman yahut e, ne bileyim ifade dediğin zaman ya irade dediğin zaman bunlar Arapça bildiğimiz şeyler bunlar. Orada ilk iş şeydi. Bunların her birini teker teker ciddi ve güvenilir Arapça sözlüklerden e, kontrol edip tam olarak karşılığı nedir? Arapçadaki anlamı nedir? Ee, Arapça diyorlar ama gerçekten Arapça mı? Bunları tespit etmekti. Yüzde beş bir kelime hazinesi var ki kaynağı belirsiz. Daha doğrusu kaynağı tartışmalı yahut da ilk bakışta belli olmayan kelimeler. Onlar hakkında da yapacağın şey bellidir. Literatürü tarayacaksın, kaynak bulacaksın, sözlüklere bakacaksın. Bu konuda makale yazılmışsa makaleleri okuyacaksın ve bir derleme yapmaya başlayacaksın.
İlk fasıl buydu. Bu iki bin ikiye iki bin üçe kadar sürdü ve e, sadece etimoloji çalışmasıydı. Daha sonra şunun farkına vardım. Özellikle belirsiz kelimelerde, özellikle anlam değiştirmiş olan e, problemli kelimelerde ki e, etimolojisi ilk bakışta belli olmayan yüzde beş var dedim. Bir yüzde beş daha ekle ona, yüzde on civarında bir kısmı kelimelerin. Dile ilk ne zaman girmiş, dilin içinde nasıl bir evrim geçirmiş, bunlar bilinmeden e, çözülemez. iki bin sekiz iki bin dokuzda ciddi bir çalışma dönemine girdim. Ee, şeye, e, Everest yayınlarına geçtiğim dönemde yeni baskısı yapıldı ve o dönemde şöyle bir çalışma yaptım. E, Türkçenin her dönemine ilişkin elimizde sözlükler var. Yani e, bin yetmişli yıllarda Divan-ı Lügat-ı Türk var. E, şeye, erken Anadolu'da Türkçesine ilişkin doğru dürüst bir sözlük henüz yok. Hala yok. O zamanlarda yoktu. Fakat e, kelime listeleri var. Yani belli başlı e, çok sayıda o döneme ait metin e, yeni yazılarla yayınlandı ve hepsinde fihrist var, indeks var arkasında. Yani bin üç yüz on tarihli e, Aşık Paşa'nın e, Garipnamesi'nin kelime listesi var elimizde. Bunları teker teker check etme yoluna gittim. Yani bu kelime şu tarihli sözlükte var mı? Yoksa ondan bir sonraki tarihli sözlükte var mı? Yoksa ondan bir tarih sonraki tarihli sözlükte var mı? Bir süre sonra bu konuda ustalaşıyorsun. Yani bir kelimeye bakar bakmaz hmm, bu bin beş yüzlerde gelmiş olmalı. Hmm, bu on dokuzuncu yüzyıldan önce yoktur herhalde deyip check ediyorsun. Yani bütün sözlük taraması ile tarihleri, e, ilk ortaya çıktığı tarihleri yazmaya başlıyorsun. Ondan sonra bu işle iki üç sene deli pöstekisi ayıklar gibi uğraştıktan sonra bu sefer daha derine inme ihtiyacını hissediyorsun. Yani bir kelimenin çeşitli nüansları hangi tarihte ilk kez e, kayda geçmiş? Sonuçta bakıyorum bine yakın metin geçmiş elimden. Ee, Evliya Çelebi bunların en muhteşemlerinden biridir. Evliya Çelebi'yi baştan sona okudum ve hep şeyle, şu kelime, şu kelime bakayım hangi tarihteymiş. Arada yakaladığım kelimeleri e, diğer kaynaklarla karşılaştırıp hangi tarihte ilk tespit edildiğini anlamaya çalıştım. Bir süre sonra artık ezberliyorsun bütün kelimeleri. Yani aşağı yukarı on beş bin kelimenin türevleriyle birlikte yirmi bine yakın kelimenin üç aşağı beş yukarı hangi tarihte olduğunu, hangi tarihe ait olduğunu e, ezbere öğreniyorsun. Çok da zor bir şey değil aslına bakarsan. Ondan sonra bu varsayımından sapan örneklerle karşılaştığında puf diye böyle anında uyanıyorsun. Ah, bu kelimenin burada olmaması lazım. Ne oluyor? Hoppa, bakayım Meninski sözlüğünde var mı? Var. Ee, Farsça sözlükte var mı? Var. Tamam, demek ki şu tarihten önce şu tarihe kadar e, bir tarihe yerleşiyor olması lazım diye bakıyorsun. Bu bir süre sonra artık bir, bir saplantı, bir bulmaca çözer gibi bir hadise haline geliyor. Her gün bir şeylere bakıyorsun. Mesela Trabzan kelimesinin bin beş yüzlerden bin dokuz yüzlere kadar evrimi konusunda daha önce farkına varmadığım detayları bugün demin keşfettim. Sözlüğe hemen hemen işledim. Bayağı bir düzeltme yaptım Trabzan maddesinde. Böyle böyle her gün bir, iki, üç kelimeyi e, yeniden ele alma ve kaynaklara dönme imkanını buluyorsun. Sevgili arkadaşlar, bugünlük bu kadar. bir saat on dokuz dakika. Ee, Portekiz'den, Lizbon'dan size hitap ettim bugün. Ee, Ali Nesin'in e, eski eşi e, Manuela ve oğlu Ali Derya'nın evinden haftaya görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık. Bu arada